Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mersin'den Balıkesir'e bir yolculuğumuz olacak. Gideceğimiz araç Tesla Model Y Juniper Premium marka modeli. Menzil testi yapacağız. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Kaç kaç tane şarjla oraya varacağız? Hep birlikte görelim. Hadi gelin. Mersin'den yüzde doksanla yola çıkmıştık. Şu an e, Demireller Dinlenme Tesisindeyiz. E, Astor şarj cihazından, şarj istasyonundan şarjımızı yapmaya başladık arabanın. E, bir iki defa sanırım şarj istasyonundan kaynaklı hata verdi. E, ancak sonradan çözdük. Şu anda yolumuza devam edeceğiz. Buraya yüzde yirmi ile vardık. E, ciddi bir şarj kaybı var. E, ama tabii yolda işte şoför tabii <laughs>
Şoförün etkisi de olabilir. Sağdaki arkadaş şoför.
Araba bozuk.
<laughs>
Şarjlar bozuk.
yani tabii yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi o civarda hızlarla geldik. Ee, ancak şey kaygan zemin özelliğini de açtım. Yerler gördüğünüz gibi bayağı buz, buzlanma yapmış, kar her yer.
Buzlanma yazın olur, kışın olmaz.
Tabii şimdi sulanma olur.
<laughs> Evet, böyle bir şoförle gidiyorum. <laughs> Yani yolculuğumuz burada şimdilik son buldu. <laughs> Şarj ettikten sonra tekrar e, yeni bir lokasyonu belirleyip e, oraya doğru yola çıkacağız. Şu an bir kahvaltı molası verdik. E, tekrardan kısa kısa videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi tekrar mola verdik. yüzde yirmi altı ile geldik buraya. Burası e, ne tesisiydi hayatım?
Şerefli Koçhisar adlı tesisleri.
Şerefli Koçhisar adlı tesislerindeyiz. Köfteci Yusuf'tan bir yemek arası verdik. Bu arada da şarjımızı fullledik. yüzde yüz yaptık. Şimdi yolumuza tekrar koyuluyoruz. Tek Şerefli Koçhisar'da atlı tesislerinde en son şarjımızı yapmıştık. yüzde doksan dokuz'a çıkmıştık. Ve buraya yüzde on dört ile geldik. Burası neresi? Burası <laughs> görüyorsunuz. Opet.
Evet.
Anlatmaya gerek yok.
Ultra şarj. <laughs> Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz.
Burası e, Eskişehir'in biraz ilerisinde Bozüyük.
Bozüyük.
Opet'te bulduk bir tane şarj noktası. Buraya yüzde on dört ile geldik. Risk aldık ama başardık.
Yine ben sürdüm, yine ben sürdüm.
Ee, <laughs>
Ne oldu?
işte kardom sürmeseydi şu an Balıkesir'de olamazdık belki ama şarjımız da bitmezdi. <laughs> Şu anda her şey güzel gidiyor. Soğuk harici kötü bir durum yok. Yine kısa kısa bilgilendirmeler <laughs> Yine kısa kısa bilgilendirmeler yapacağız.
Yok, sıcak, sıcak. Üşümüyorum.
Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
İyi günler. Evet, akşam oldu.
İyi akşamlar.
İyi günler. <laughs> Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Evet arkadaşlar, yüzde yirmi bir şarjla Balıkesir'e vardık. Ee, sonucumuz üç şarjla Tesla'yı uğurluyoruz. bin yüz yirmi yedi kilometre gittik Mersin'den Balıkesir'e. yüzde seksen dokuz şarjla çıktık. üç şarj noktasında durduk ve şarj ettik. Hepsinde de fulllemeye çalıştık. Ama tabii kalibrasyondan dolayı fullenmedi. Hemen hemen yüzde doksan beş doksan sekiz arası bir şarjla da şarj istasyonlarından çıktık ve Balıkesir'de arkadaşımızın yanına vardık. Şu anda yılbaşını burada geçireceğiz. Hepinize mutlu yıllar dilerim.